Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim hazır baklavalık yufkadan şöbiyet yapacağız. Yapımı kolay, hiç elinizle uğraşmaya inanın ki değmez. İki tane tencereye aldım. Birisinde şerbetimi, birisinde de irmikli içini hazırlayacağım şöbiyetin. Önce şerbetini hazırlayayım çünkü şerbetin soğuk, tatlının da sıcak olması gerekiyor. 2,5 su bardağı suyu tencereme aldım. 2 su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Ocağın altını yakıyorum. Kaynamaya başladığında birkaç damla limonu damlatacağım ama öncelikle şeker erisin. Şerbetimiz kaynamaya başlasın. Altını orta ateşe getiriyorum. Ara ara karıştırın. Şerbetimiz şekerlenmesin. Şerbet kaynamaya başladı artık. İçerisine 2-3 damla sadece limon. Altını kısıyorum. Hemen bunu arka tarafa alayım. Kısayım altını. Bir 15 dakika orada kaynasın. Hemen burada irmikli süt karışımı hazırlayacağım. Yarım su bardağı evimizdeki klasik bardaklarla irmik. 2 su bardağı süt. Bunu karıştırmaya başlamadan önce 150 gram tereyağını ocağıma alayım. Bu da kısıkta yavaş yavaş erimeye başlasın. İrmikli karışımımı sürekli karıştırarak pişiriyorum. Koyu bir kıvam alınca, böyle bir fokurdadığını görünce ocaktan alacağım. Kıvamı aldıktan sonra birkaç taşım şöyle kaynatmanız yeterli. Şimdi artık ocağın altını kapatıyorum. Tereyağım da eridi. Onu da kapatıyorum. Şerbetim bir 5 dakika daha kaynasın. Onu alacağım. Soğuk bir yere koyacağım. İyice soğusun. Birazcık ben yufkaları tereyağlayıp dizene kadar irmiğim de soğuyacaktır. Onun da soğuması gerekiyor. Bunları böyle hazırlayın. Soğusun. Bir 10 dakika sonra başlayın arkadaşlar yapmaya. Şimdi ben de birazcık bekleyeceğim. Şöyle biraz soğuduktan sonra yufkalarımı dizip
Soğurken cevizimi yanıma aldım. Hemen şunu belirteyim. Bu tatlının özelliği şöyle toz fıstık kullanma. Ben toz fıstığımı aldım ama toz fıstık herkese hitap etmeyebilir arkadaşlar. Yani herkese hitap etmesi için cevizle hazırlayacağım. Cevizimi de iri parçalar halinde dövdüm. İrmikli karışımı da iyice böyle katı olması gerekiyor. Sakın cıvık hazırlamayın.
Şöyle kare bir borcamda hazırlayacağım. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi bunu bir kenara alayım önce. Çünkü önce tezgahımın üzerinde hazırlayacağım. Ondan sonra borcamımı alacağım. Biliyorsunuz ki bu hazır baklavalık yufkalar oldukça narin. Bunlara çok çok iyi davranmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ortadan bölüp hiç saymadan yarısını kenara alıyorum. Kurumaması için önce bunu bir sarayım arkadaşlar. Şunu alayım şimdi. Bunu da kenara alıyorum. Hemen bir tane baklavalık yufkadan alıp alta seriyorum. Çok yavaş ve lütfen kibar davranın. Hemen kırılma yapabiliyor. Diğer yarısını da kenara aldım. Şimdi üzerini örteceğim. Bir tane yufkam var burada arkadaşlar. Bir adet yufkayı şimdi tereyağımızı eritmiştik 150 gram. Çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Biraz daha böyle tereyağı ağır olursa onu hafifletmesi için şöyle karıştırıyorum. Şimdi her katına olacak şekilde bakın böyle işte çok kibar hemen kırılıyor. Her katına olacak şekilde yavaş yavaş tereyağı sürüyorum. Lütfen yavaş da şöyle tutayım. Hemen parçalanmaya hazır bir yufka. Şöyle uzun uzun yaparsanız daha iyi olacak. Böyle bol bol sürmenize de gerek yok çok aşırı derecede. Şöyle yapalım. Yeterli. Öyle iyice her yere değecek diye. Yani elinizden geldiğince değdirin ama kırıp kırmadan tamamdır. Hemen ikinci yufkamı da yavaşça alıp tam üzerine seriyorum. Tekrar serdiğim yufkanın üzerine yağı şöyle damla damla koyarsam daha iyi olacak. Şimdiden sonra çok kaymayacak. Çünkü en alttaki yapışmadığı için çok kayıyordu. Ama bu artık o kadar kaymayacak. Yavaş yavaş her yerine değdirmeye çalışıyorum fırçayı. Ama şu kenarda değmedi olmaz falan diye düşünmeyin. Sürün gitsin arkadaşlar. Tekrar bir kat daha seriyorum. Bu arada ben 15 kat yapacağım arkadaşlar. 10 ile 15 kat arası yapabilirsiniz. Artık istediğiniz gibi. Ben 15 tanesini kenara ayırdım. Kafam karışmaması için hem size anlatıp çünkü hem de tatlımı yapacağım. Ama muhakkak her kata sürün. Çünkü bu normal bir baklava gibi değil. Üzerine çok yağ dökmeyeceğiz çünkü bu sefer araları kuru kalır.
Tekrar bir yufkada. Yufkalarım çok güzelmiş. Bir de şunu belirteyim. Yufkanızı kesinlikle arkadaşlar dolapta saklamayın. Böyle oda ısısında bekletin. Herhangi bir kullanmadığınız dolabın üstüne atın. Serin. Güneş almayan bir yer olsun. Ben şimdi 15 katı da arkadaşlar bu şekilde dizip bitireyim. Çünkü her katı size gösterirsem videom çok aşırı uzayacak. Arada karıştırarak böyle yağlıyorum. Sonuncu yufkamı da bırakayım. Hemen kurudu bile arkadaşlar sonuncu yufkam. Hemen şöyle yapıştıracağım. Bunu da artık kalan yağı dökeyim. Hemen şunu belirteyim. Ben şuraya bir miktar yağı ayırdım. Bu süt kısmının gelmeyecek şekilde, çünkü üstüne sürmemiz gerekiyor. Yoksa yanık yanık bir görüntü olur. Ondan dolayı sütlü kısmını altta kalması için aralara sürdüm. Aralarda hiçbir şey olmaz. Çünkü üstte kalmayacağı için yanık olmayacak. Onu üstten süzdüm. Peynirli kısmının da aralarına sürdüm. Hiç boşa çöpe atmaya gerek yok. Artık sonuncuyu yağlayıp şimdi keseceğim. Bu esnada fırınınızı da açın. Ben de fırınımı 200 dereceye açtım. Isınmış fırına koyacağız. Ben geldiğince böyle kare kare kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Çok küçük değil. Dörde böldükten sonra 3 parçaya daha bölüyorum. Böyle kare olmasına özen gösterin arkadaşlar. Yoksa kapatmakta zorlanırsınız. Şimdi 3'e bölüyorum. 12 tane hazırlamış oldum. Şu kısmı biraz alayım. Hem kare olması için. Hazırladım. İrmikli harçtan tam şöyle ortasına koyuyorum. Bol miktarda böyle tatlı kaşığımı iyice dolduruyorum. Hepsi çok gelebilir arkadaşlar. O artık yani çok gelebilir. O yüzden çok geleni de koymayın. Bu sefer tatlınızı kötü edersiniz. Tamamdır. Hemen cevizden yeterince şöyle üzerine doğru koyuyorum. 2 tatlı kaşığı kadar.
Hemen ardından şöyle bir tanesini alayım. Biraz hafif bastırarak ucunu bastırıyorum. Kenarlardan çok bastırmaya gerek yok. Bu şekilde sadece uç kısmını bastırıp tepsiye hepsini böyle uç kısımlarını birbirinin üstüne yatıracağım. Alıyorum. Hemen şöyle alıp uç kısmını ilk önce yapıştırıyorum. Sonra diğer kalan kısımlarını hafif hafif, yanlardan açık kalabilir. Hiç sorun değil. Birbirinin üzerine hafif şu uç kısma doğru, görüyor musunuz bilmiyorum ama şu uç kısma doğru birbirinin üzerine yatıracağım. Şöyle alıyorum. İsterseniz şu şekilde elinizde de yapabilirsiniz. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Eğer masanın üstünde istiyorsanız bu şekilde uç kısmını hemen bastırın. Yandan da elinizle hafif ittirin. Yanlar hafif böyle açık kalabilir. Hiç sorun değil. Şu kısmı görüyorsunuz. O kısmı hafif yerleştiriyorum. Birbirinin üzerine yatırmış oluyorum. Üzerine ayırdığım ortalama böyle bir yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağını bol miktarda alıp alıp üzerlerine sürüyorum. Fırınınızı dediğim gibi yağlamaya başladım için 200 derecelik önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar ortalama 25-30 dakikada pişecektir. Gözünüz fırında olsun. Bu hazır bir baklavalık yufka olduğu için çok çabuk pişecektir arkadaşlar. Öyle ev yapımı gibi değil. Çok uzun sürmeyecek pişmesi. Çok çabuk pişiyor çünkü. Tatlıyı fırından çıkardım. Tam 30 dakikada pişti. 25-30 dakika arasında pişiyor zaten. Gayet güzel. Üzeri de kızardı. Çok da güzel şişti. Gördüğünüz gibi içinden hiçbir şekilde malzemesi çıkmadı arkadaşlar. 200-220 derecede bir 15 dakika sonra 220 dereceye getirdim fırını. İsterseniz sizler de 220 dereceye getirin. 20 dakika kadar sürede kızaracaktır. Ben 15 dakika sonra 200 dereceden 220 dereceye getirdim. Bir 15 dakikada o şekilde kızarttım. Şimdi hemen fırından çıkartalı bir 15-20 saniye anca oldu. Hemen sıcağıyla soğumuş olan şerbetimi döküyorum. Ben birazcık dolaba kaldırdım şerbetim soğuması için. Sıcak sıcak döküyorum.
Tatlımın üzerine örtmüyorum. Sıcak döktüğümüz için çok hamurlaşır arkadaşlar. O yüzden üzerine örtmeden şimdi salonumun masasının üzerine koyacağım. Birkaç saat boyunca dinlendirip sizlere servis edeceğim. Benim çok zamanım yok. Ben şöyle bir 45 dakika, 1 saat anca dinlendirebileceğim. Ondan sonra sunumuna geçeceğim. Şerbetini çekti. 1 saat anca dinlendirebildim. Şimdi sizlere birazcık kıvamını gösterip tekrar ben dinlendirmeye devam edeceğim. Üzerine biraz fıstık tozu süsleyeceğim. Kamerayı açtım. Ela gene bağırmaya başladı. Servis tabağını alayım. Sizlere de şöyle sunumunu yapayım. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Sadece 1 saatte bekletmeme rağmen harika olmuş arkadaşlar. Gayet güzel şerbetini çekmiş. Şimdi biraz sessiz olup bu çıtırtıyı size dinletmek istiyorum. Artık videomu burada bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup ufacık da olsa bir yorum bırakmayı, beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.